Amazon'da satış yapmanın pek çok farklı yolu var. Bunlardan biri de Merch on Demand sistemi. Tıpkı Print on Demand'de olduğu gibi tasarımlarınızı Amazon sizin yerinize hazırlayıp müşterilerinize kargoluyor. Tabii ki bu platformda satışa başlamak için bilmeniz gereken çok fazla detay var. Ben de bu videoda ek gelir elde edebileceğiniz bu sistemin tüm kurallarını sizler için aktarmaya çalışacağım. Bununla birlikte satışa açacağınız ürünlerin analizini ve trend araştırmasını nasıl yapabileceğinizi de adım adım göstereceğim. Ayrıca videonun sonunda Merch Informer tarafından size özel olarak tanımlanmış %20 indirim kodunu paylaşacağım. Bu kod ömür boyu geçerli olacak. Sadece yapmanız gereken açıklamadaki özel linke tıklayarak bu kodu kullanmak. Detaylara geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Videoyu beğenip kanala abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Amazon Merch on Demand nedir? Tasarımlarınızı yüklediğiniz ve müşteri sipariş ettiğinde Amazon tarafından tasarımınızın basılarak kargolandığı bir sistem. Printify ve Printful'a benzer şekilde çalışsa da Amazon'un iş sistemi olduğu için entegrasyon gerektirmiyor. Burada size ait bir mağaza da olmuyor. Siz sadece tasarımlarınızı yüklüyorsunuz ve tasarımlarınız satıldıkça satıldığı fiyata ve ülkeye göre bir telif geliri elde ediyorsunuz. Merch on Demand'e başvuru süreci. Amazon üyeliğiniz ile Merch on Demand sitesine giriş yaparak buraya üye olabilirsiniz. Üyelik aşamasında sizden bir başvuru formu doldurmanızı isteyecek. Burada bireysel ve şirket seçeneği karşınıza çıkacak. Bu ikisinden size uygun olanla ilerleyebilirsiniz. Ayrıca vergi ve banka bilgilerinizi de girmeniz gerekecek. Bu sistemle satış yapmak isteyen Türkiye'deki kullanıcılar banka ülkesi olarak Amerika'yı seçip Payoneer ya da Wise gibi bir ödeme sistemini kullanabilir. Ayrıca başvurunuzun onaylanması için Amazon tarafından zorunlu tutulmasa da tasarımlarınızın yer aldığı bir web sitesi, portfolyo, Behance linki ya da Instagram profili gibi bir linki paylaşmanız da bu onay sürecini pozitif etkileyecektir. Başvurunuzun sonuçlanması bir hafta ile bir ay kadar sürebilir. Eğer başvurunuz onaylanmazsa yeniden başvurmak için 60 gün beklemeniz gerekir. Başvurunuz onaylandıktan sonra sizi Tier 10 karşılar. Bu ne demek? Aynı anda sadece 10 tasarımınız yayında olabilir. Ancak bu 10 tasarımla 640 farklı ürün yayınlayabilirsiniz. İlk 10 satışınızdan sonra da tier kademeniz yavaş yavaş artmaya başlayacak. Bu tier yapısı nedeniyle daha ilk başta satış potansiyeli yüksek tasarımları sisteme yüklemeniz çok önemli. Bu noktada trendleri takip edip ürün analizi yapmak için Merch Informer'ı kullanabilirsiniz. Niş seçimi ve trend araştırması. Tüm sistemlerde olduğu gibi Merch on Demand'de de başarılı olmak için doğru nişi seçmeniz şart. Ama bildiğiniz gibi Amazon'un hacmi o kadar büyük ki bunu manuel olarak yapmanız imkansız. Dilerseniz sadece bu iş için geliştirilen Merch Informer analiz aracından destek alabilirsiniz. Merch Informer'da niş araştırması, trend takibi, keyword ve bestseller analizi gibi pek çok farklı açıdan analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Biraz daha detaya girip arayüz üzerinden aracın nasıl çalıştığını size göstermek istiyorum. Product Search kısmında keyword aratması yaparak tasarımların ve ürün kategorisinin analizini yapabilirsiniz. Örneğin dog aratması yapalım.
Bu arada bu aratmanın hangi ülkede ve kategoride yapılması gerektiğini de seçebiliyorsunuz. İlk tabloda aratmanızla ilgili kaç ürün olduğu, fiyat bilgisi, bestseller rate gibi analizler yer alıyor. Aşağıda ise ürünler listeleniyor. Ürünlere ait burada fiyat, açıklama, yorum bilgilerini bulabilirsiniz. Bu arada dilerseniz beğendiğiniz ürünleri favoriye ekleyip daha sonra inceleyebilirsiniz. Buna benzer tasarımlar oluşturabilirsiniz. Sağ tarafta ise rekabet skoruyla ilgili keyword alanı yer alıyor. Bu keywordleri de yine belki nişinizi seçmek adına daha detaylı araştırma yapmak için kullanabilirsiniz. Hemen Movers ve Shakers alanına geçmek istiyorum. Bu kısımda son zamanların yükselen tasarım trendlerini inceleyebilirsiniz. Burada zaman, kategori ve pazar yeri filtrelerini uygulayıp trend ürünlerin satış ve fiyat grafiklerine ulaşabiliyorsunuz. Bu alanın özel günlerden ve sezonsallıktan çok fazla etkilendiğinin altını çizmek istiyorum. O yüzden araştırmanızı yaparken bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu alanda çıkan sonuçlardaki verilere göre satış potansiyeli yüksek ürünler tasarlarsanız Amazon'un tier basamaklarında kolayca çıkabilirsiniz. Peki keyword analizi nasıl yapılacak? Burada keyword analizi bölümüne geldiğimizde artık satışa açmak istediğiniz ürünün aratmalarda daha üst sıralarda listelenmesi için başlığınızda, açıklamanızda kullanmanız gereken anahtar kelimeleri bulmanıza yardımcı olacak bu bölüm. Ya kısacası Amazon tarafında SEO yapmanıza yardımcı olacak buradaki araştırmanız. Bunlara ek olarak Merch Informer içerisinde Etsy ve Pinterest tarafındaki trend ürünleri de bulabilirsiniz kolay bir şekilde. Yani aslında ilham almanız için bu iki platformu da burada analiz etmenize imkan tanıyor Merch Informer. Açıklamadaki linkten siz de %20 indirim kodunuzu kullanarak bu aracı deneyebilirsiniz. Peki bu aracı kullanarak daha karlı bir ürünü nasıl bulabilirsiniz? Biraz buna değinmek istiyorum. Öncelikle hızlı ve karlı bir satışa başlamak için trend analizi çok iyi yapmanız gerekiyor. Bunun için Trend Tracker bölümünü kullanabilirsiniz ve burada son ayda popüler olan ürünleri inceleyebilirsiniz. Tabii niş belirlemek de çok önemli. Daha önce de söylemiştim. Nişinizi belirlemek için de Keyword Research alanını kullanabilirsiniz. Burada nişinizi daraltmak için long tail dediğimiz keywordlere odaklanabilirsiniz. Bu arada nişinizi seçerken o nişteki listelenen ürünlerin son 30 gündeki satış grafiğine bakmayı da ihmal etmeyin. Aynı zamanda yapacağınız tasarımdaki rakiplerinizi de incelemeniz gerekiyor. Seçtiğiniz nişte kaç ürün olduğuna, bu ürünlerin hangi fiyatta listelendiğine ve o üründeki bestseller rate'e de ayrıca bakmanızı öneririm. Son aşamada tasarımınıza karar verip onu Merch on Demand'e yüklemeniz gerekiyor. Ancak burada da dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Hemen onlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Sisteme tasarımınızı yüklerken Amazon'un belirlediği standartlara uygun olması gerekiyor. Peki bu standartlar neler? Bu standartlara göre tasarımınızda RGB renk kodu kullanmalı. Tasarımı %100 gerçek baskı boyutunda hazırlamalı. Çözünürlüğü 300 dpi ayarlamalı. Dosya boyutunuzu 25 MB'ı geçmeyecek şekilde oluşturmalı. Eğer Photoshop kullanıyorsanız PNG kaydederken Smallest File Size seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor.
Şimdi Merch Informer üzerinde nasıl tasarım yapabileceğimize de bakalım. Merch Designer kısmına geliyorum. Hangi ürüne tasarım yapacaksam onu buradan seçiyorum. Tişört seçelim biz. İlk olarak ürünümün rengini değiştirebiliyorum. Dilersem hazır temaları kullanabiliyorum. Burada pek çok farklı seçenek var. Bu arada clip art ve text alanlarını da kullanarak kendime yeni bir tasarım da oluşturabilirim. Ya da images alanından daha önce yaptığım tasarımları da buraya yükleyip yine tişörtün üzerine yerleştirebilirim. Merch Studio kısmında ise daha esnek bir tasarım yapma imkanımız var. Burada da yine hazır template'ler üzerinden ilerleyebiliyoruz. Kısacası Amazon'un Merch on Demand standartlarına uygun bir şekilde tasarım ve ürün yerleştirmelerimizi yapabiliriz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken çok daha önemli bir konu var. O da telif hakları. Amazon Merch on Demand'e tasarımınızı yüklerken şu üç şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi halde hesabınız kapatılabilir. Trademark, yani marka tescili olan ifadeler kullanmamalısınız. Copyright olabilecek logo ya da film karakteri gibi şeylere de yer vermemeniz gerekiyor. Tasarımınız kişilik haklarını ihlal etmemesi açısından bir kişinin yüzünü ya da bir ünlü kullanımını içermemesi gerekiyor. Dilerseniz Merch Informer'daki Trademark Protection eklentisini yükleyerek tasarımlarınızda herhangi bir sorun olup olmadığını da kolayca tespit edebilirsiniz. Ve tüm bu özelliklere en düşük paket içerisinde sahip olabilirsiniz. Sanırım Merch on Demand ile ilgili akıllarda soru işareti bırakacak bir başlık bırakmadım diye düşünüyorum. Eğer varsa yorumlarda sorularınızı tabii ki iletebilirsiniz. Tüm bu bilgiler ışığında eğer tasarımcıysanız ya da yurt dışına satış yaparak ek gelir elde etmek istiyorsanız Amazon'un sunduğu bu sistemi değerlendirebilirsiniz. Ancak daha yolun en başındayken daha sistemli ve karlılık odaklı ilerlemek isterseniz Merch Informer analiz aracından destek alabilirsiniz. Bu aracı Ulviye Suna kodunu kullanarak %20 indirimle deneyebilirsiniz. Bu arada kod ömür boyu geçerli ancak kodu kullanabilmeniz için açıklamaya bıraktığım özel linke tıklamanız gerekiyor. Umarım hem indirim kodu hem de verdiğim bilgiler Amazon'da satışa başlamak isteyenler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa bunu benim anlamam için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.